Herkese merhaba, Günün Tadı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde yoğurtlu çirişotu çorbası var. Malzemelerimiz 300 gram kadar çirişotu, 1 su bardağı nohut, yarım çay bardağı kadar bulgur, 1 adet yumurta, 1 çorba kaşığı tepeleme un ve 1 kase yoğurt. Tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Çirişotlarını temizleyerek tarifime başlıyorum. Temizlerken önce şu baş kısımdaki zarı alıyorum bıçak yardımıyla. Sonra şu uç kısımdan ince bir şekilde kesiyorum. Eğer çirişotlarınızın uçları sararmışsa uç kısımlarından da biraz alabilirsiniz. Çorba için minik minik doğruyorum. Tüm çirişotlarını doğradıktan sonra iyice yıkıyorum. Tencereye 1 litre su koydum. Daha önce haşlayıp buzluğa koyduğum nohutları ekledim. Nohutlar iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Nohutlar pişti. Ardından yıkadığım çirişotunu ekledim. Şimdi bulgurunu ekliyorum. Kaynayınca altını kısacağım. Bulgur ve çirişotu da pişene kadar pişirmeye devam edeceğim. Bir kase yoğurda bir yemek kaşığı kadar un ekledim. Bir adet yumurta kırdım. Güzelce karıştırıyorum. Çorbanın kesilmemesi için şöyle bir kepçe alıp hazırladığım terbiyeye ekliyorum. Isı eşitlenmesini sağlıyor. Şöyle bir karıştırayım. Çorbanın terbiyesini yavaşça ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Kısık ateşte ara ara karıştırarak 5 dakika kadar pişireceğim. Çorbanın üzerine dökmek için nane yakıyorum. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Biraz zeytinyağı, 2 çay kaşığı kadar da nane ekledim. Tenceremin altını kapatmadan önce bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Nanemi de ekliyorum. Şu an çorbamız servise hazır. Çorbam servise hazır. Çirişotu gerçekten çok lezzetli bir ot. Kanalımda yumurtalı çirişotu kavurması ve çirişotlu bulgur pilavı tarifi de var. Dilerseniz o tariflerime de bakabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.